Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne oynayacağız? Tabii ki Wobble Man oynayacağız. Wobble Man, Wobble Man, Wobble Man. üç yüz şey diyor para. Ee, nasıl çıkacağız? Tamamdır. <clears throat> Şöyle böyle koyalım. Bakın böyle biz Joker'iz. Joker gibi bir karakterimiz var. <clears throat> Affedersiniz. Aha, gelin lan buraya. Aa, polisler harekete geçti lan. Arıyorlar beni şimdi. Buraya bakmayın ha. Burada yok. Allah'ın sen. Ah. Allah'ın sen. Şimdi biz nasıl çıkacağız? Sorun orada zaten. Şurayı açmak için oraya gitmeliyiz. Lan yok bir şey ya. Üf. Bunlar da hemen. Tamam, onlar bir geçsin. Şöyle ben bir kaçayım. Hadi bay bay. Aa, bu ne? Oradan bir şey yapıyor mu? Yapmıyormuş. Ve kazanıyoruz. Yay. Yok, gerek yok. Gerek yok. Teşekkürler. Gerek yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ve skin'e geçtim. Skin'de var mı güzel? Skin. Şu paralı skinler. Paralı alanlar. Aa, şunu aldım. Şu Bumblebee Transformers biraz. Yay. Allah. Aa, dur lan. O zaman bunu uyandırmadan gelip çıkacağız. Abi bu ne lan? Evet, şuraya bir gireceğiz. Ay, çarptım. Çarptım, neden çarpıyorum? Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle aldım, kaçtım. Şöyle açamadım. Diğerini nasıl açacağız? Ha. Şöyle çarptım. Ha, sen de bir git. Şunu da almamız gerek. Sen bir aşağı düşsene sen.
Hı. Aşağı attık. Ve gelebiliriz. Yuhuu. Sonunda kurtulduk. Tat tat. Evet evet. İyi oldu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Allah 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 Allah. Buraya gelecek mi, gelmiyor. Ve biz şu anda çok rahat bir şekilde kazandık. Oha. Yok artık. Ben bunu bir kez yapmıştım arkadaşlar. Bir kez daha yapacağım. Bir kez yaptım. Bir kez daha yaparım. Devam ediyoruz. Bu videoda bu bölüm geçilecek o kadar. Başka yok. Başka bir çare yok. Ah be ya. Şöyle gittim. Hızlı olmam gerek. Bayağı hızlı olmam gerek. Şimdi ne oldu? Anlamadım. Şöyle. Ah. Ah be. Buldular. Abi bir tane git git git. Şöyle çak. Ay, dönemiyorum geri. Geri dönmede hiç beklemem abi. Oha, bu ne ya? Yok, bulamadım. Yok, bir yol bulamadım. Abi. Hayda, bu ne ya? Evet, bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı de bildirim zilini açmayı unutmayın. Video gelecek, hayat hilesi videosu. Arkadaşlar, Brawl Stars hayat hilesi deney yapacağız. Doğru mu yanlış mı? Onlara da mutlaka yorum yazın. Hoşça kalın.